Hayat verdiği her karakterle harikalar yaratan bir isim o. Hayallerimizin prensiyken yepyeni bir rolle kabusumuza dönüşebiliyor. İyiyi de kötüyü de en iyi şekilde oynuyor. Çemberimde Gül Oya'da hayran olduğumuz Nuroğlu, Sen Anlat Karadeniz'de nefretimizi kabartıyordu. Bunu sağlayan da oyunculuktaki üstün başarısıydı elbette. O kadar gerçekçi oynuyordu ki diziyi izleyenlerden tehditler aldığı bile olmuştu. Bir kötü ancak bu kadar iyi oynanabilirdi. Şimdi düşündüğümüzde o rolü onun kadar kim hakkını vererek oynayabilirdi ki? Her sahnede devleşen Mehmet Ali Nuroğlu'nu gelin daha yakından tanıyalım. yedi Eylül bin dokuz yüz yetmiş dokuzda İstanbul'da dünyaya geldi. Ata toprağı Urfa olan Nuroğlu lise yıllarında tiyatroyla ilgilenmeye başladı. Ama üniversitede başka bir alan seçti. ODTÜ Felsefe bölümünde üç yıl okuduktan sonra buradaki eğitimini noktaladı. Rahatsız olduğu bazı şeyler vardı. Ayrıca oyuncu olmak istiyorsa bu işi daha profesyonel bir şekilde yapması gerektiğini düşündü. Hacettepe Üniversitesi tiyatro bölümüne girdi. Öğrenci postasına verdiği röportajda şunları söylemişti. Oyunculuk yapmaya lisede başladım. Herkes o dönemde bir şeyler yapar. Gitar çalmaya çalışır, şiir yazar, kendisini ifade etmeye çalışır. Bizim okulda drama dersleri vardı. Bu bizim zamanımızda aktifleşti. Drama dersleri bizi geliştirdi, ufkumuzu genişletti. Ben ondan sonra tamam dedim. Bu yoldan devam. ODTÜ oyuncularını beğenerek izliyordum. Kendilerini farklı şekilde ifade ediyorlardı. Politik bir duruşları vardı ama orada da bizim kuşağa hakim olan zihniyetin değişmediğini gördüm. Orada da yaratıcı hiçbir şey yoktu. Onu da bıraktım. Konservatuvara girmeye karar verdim. Daha profesyonelce yapmak için. Çünkü hayatta rahatsız olduğun şeyler oluyor. Bir takım şeylerden sıkıntı duyuyorsun ve bunları bir şekilde dile getirmek istiyorsun. Herkesin bir arayışı vardır. En azından sıkıntısı olan insanların. O yüzden bu işin peşini bırakmadım. Öğrencilik hayatı devam ederken Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'nün sahnelediği oyunlarda görev almaya başladı. Tiyatronun duayen ismi Semih Sergen'in asistanlığını yaptı. Bizim hayatımıza girmesini sağlayansa Çemberimde Gül Oya dizisi oldu. Bu dizi için teklif geldiğinde devlet tiyatrolarındaydı ve başka işlerle ilgileniyordu. Üstelik evinde televizyon bile yoktu. Dizi film sektörüne yabancıydı. Bu sebeplerle teklifi reddetti. Ama ısrarlar sonrası senaryoyu okumaya karar verdi. Dizinin hikayesi çok ilgisini çekti. seksen öncesi dönemlerden bahsediliyor ve devrimci bir gencin hikayesi anlatılıyordu. Bu detayları öğrendiğinde para pul konuşmadan kabul etti teklifi. Okulu bitmeden sektöre girmiş oldu. Mehmet karakteriyle milyonların tanıyıp sevdiği bir isim haline geldi. Çemberimde Gül Oya dizisiyle bir anda zirveye çıkan Nuroğlu o dönemlerde öğrenci postasına verdiği röportajda şunları söylemişti. Ben yeni bir yüz olarak televizyon piyasasına girdim. Sirkimize yeni bir maymun geldi gibi üstümüze atladılar.
İnanılmaz sayıda röportaj teklifi geliyor. Ben bunların çoğunu mümkün olduğunca, malum yapım şirketi falan geri çeviriyorum. Genelde ne yaparsın, nelerden hoşlanırsın gibi abuk subuk, hiçbir fayda getirmeyen sorular soruluyor. O yüzden ben karar aldım. Dizinin promosyonu dışında röportaj yapmıyorum artık. Tabii ki öğrencilerin çıkardığı muhalif, bağımsız bir yayına röportaj vermek ya da başka katkılar sunmak isterim. Bu diziyle tüm dikkatleri üstüne çeken Nuroğlu için kolay kaldırılabilir bir durum değildi bu. Sektörün en iyi isimleriyle çalışıyordu ama mutlu olamamıştı. Hazırlıklı değildi çünkü böyle bir şöhrete. Hindistan'a gitti, yogaya başladı, belgesel çekmek istedi. Şöhretten hoşlanmıyordu. Kendi oynadığı yapımları izlemek bile istemiyordu. Bu durumu yıllar içinde kabullenebildi aslında. İlk çalışmasından sonra Kırık Kanatlar, Vurgun, Ayrılık, Umut Adası, Peritozu, Zincir Bozan, Başka Semtin Çocukları, Nokta, Ayrılık, Sonsuz, Ömre Bedel, Bizim Büyük Çaresizliğimiz, Kusursuzlar, Tatar Ramazan, Güzel Köylü, Kış Uykusu, Çanakkale Yüz Yıllık Mühür gibi yapımlarda rol aldı. Her projesinde başarı çıtasını daha yukarı taşıdı. Güzel Köylü ile oyunculuğunun komedyen kısmını da gözlemledik hatta. Son yıllarda ekranlarımızdaki en berbat karakter belli aslında. Sen Anlat Karadeniz'in Vedat'ı. Adeta nefret ettiğimiz her şeyin tek bir bedende toplanmış hali. Zorba, vahşi, bencil, şiddetli, tam bir canavar. Olabilecek en berbat erkek profili. Son beş yılın en yüksek reytingine ulaşan Sen Anlat Karadeniz adlı dizide eşine şiddet uygulayan kötü adam rolünde Mehmet Ali Nuroğlu vardı. Bu diziye kadar genelde iyi adam karakterleriyle çıkıyordu karşımıza. Ancak bu değişimi isteyen de kendisiydi. Ona ilk başta dizideki iyi karakterlerden biri önerilmişti ama o Vedat'ı istedi. Zira kariyerinde hiç oynamadığı bir roldü ve psikolojik derinlikleri olan bir karakterdi. Aslında oyuncular elde ettikleri bir başarıya alışılmış rollerle yollarına devam edebilirler. Tüm kariyerleri boyunca buradan ekmek yiyebilirler ama bu asla Nuroğlu'na göre bir şey değildi. Hatta oynadığı diziler arasındaki uzun boşlukların sebebi de bu. İçine sinecek bir rol gelene kadar beklemeyi tercih ediyor. Sabahtan Sonat Bahar'a konuşan sanatçı bu konuyla ilgili şunları söylemişti. Dizi işlerine ara vermelerimin arkasında da bu var. Hoşuma gidecek rolü beklerim. Bu nedenle bazen maddi sıkıntılara göğüs germişliğim de oldu. Ama hiçbir işi hiçbir zaman maddi kaygılarla yapmadım. Dizideki Vedat karakterine dönecek olursak Osman Sınav onun için kötüyü bu kadar aşkla oynayan birini görmedim demişti. Bu gerçekten ağırlığı çok olan bir roldü. Taşıyabilmek için sağlam bir psikoloji ve eğitim gerekiyordu. Günün on on beş saati psikopat, dayakçı, canavar olarak görülen bir adama bürünüp sonra normal hayatına dönmek kolay olmasa gerek. Sabahtan Sonat Bahar'a verdiği röportajda şunları söylemişti Nuroğlu. Vedat'ı hiç kimse anlamak zorunda değil ama ben anlamak zorundayım. Onun motivasyonunu, hareket tarzını, kendi içindeki haklılığını ve haksızlığını tanımam, tanımlamam gerekiyor.
Amiyane tabirle şöyle söyleyeyim. Vedat öyle bir karakter ki yatacak yeri yok ama ben ona içimde yatacak bir yer vermek zorundayım. Çünkü ne olursa olsun onun dünyasında onu haklı görmek, onun gerçekliğini yaşamak zorundayım. Bu aslında korkunç bir şey. Vedat benim için terapi niteliğinde bir yerde duruyor. Bu karakteri canlandırmak için içimdeki kötüyü bulmak zorundayım. Bu anlamda bir yüzleşmede yaşıyorum. Psikolojik olarak çok zorlayıcı, ağır bir sahne çekiminden sonra uykuya dalmadan hemen önce kendimi bir yerleri yumruklarken, tokatlarken o hırçınlığı atamamış halde buluyorum ve kalkıyorum, yoga yapıyorum. Kafamı dağıtmak için biraz kitap okuyorum. Bu karakterin ona olumlu olumsuz pek çok dönüşü olmuştu aslında. Kimileri Vedat karakteri sebebiyle ölüm tehditleri aldığını söylüyordu. Nuroğlu'na göre ise bu abartılmış bir söylentiydi. Evet, dizi yayın hayatına başladığında sosyal medyadan küfürler ve tehditvari mesajlar alıyordu. Ama Nuroğlu profesyonel bir oyuncu olarak bunları çok ciddiye almadı. Sonrasında sosyal medyadan yayınladığı mesajlarla bu geri dönüşler ortadan kalktı. Ayrıca olumlu yaklaşanlar da vardı ona. Bunun bir dizi olduğunun ve ülkemizin kanayan yarasına parmak bastığını anlayan kesim Nuroğlu'nu tebrik ediyordu. Şiddet görmüş kadınlardan teşekkür mesajları alıyordu. Bizim dizi izlenirken benim oynadığım karakteri gören dayakçı bir koca evinde rahat oturamıyordur diye açıklıyordu bu durumu. Bu diziden ölerek ayrıldıktan sonra bir süre şehir dışı işi düşünmüyordu. Yakınlarını, evini bırakmak, yine aylarca başka bir şehirde olmak çok içine sinmiyordu. Ama aldığı teklifle fikri değişti. Güvercin dizisinin hem hikayesi hem de ekibi sayesinde teklifi kabul etti. Bu kez de Gaziantep'e düştü yolu. Dizide Kenan karakteriyle çıktı karşımıza. Sen Anlat Karadeniz'dekinin aksine yine eski günlerdeki gibi iyi bir karaktere can veriyordu. İzleyenleri o sakin, sevecen haliyle kendine hayran bırakıyordu. Sanki Vedat rolünü hiç oynamamış gibiydi. Bu dizi pandemi döneminde çok uzun ömürlü olamadı. N T V nokta com nokta t r'ye verdiği röportajda şunları söylemişti ünlü oyuncu. Şaka gibi ama on beş yıl olmuş ilk işimden bu yana. Öğrenciyken yaptığım bir iki işi saymazsam doğal olarak insanlar tanıyor beni çeşitli işlerden ve çok sıcak yaklaşıyorlar. Son işimde kötü bir roldeyken bile sokakta çok büyük sevgiyle karşılaştım. Hiçbir olumsuz tepki almadım. Komik şeyler olmuyor değil tabii. Gırtlağıma sarılmış bir halde fotoğraf çektirmek isteyen o kadar çok kadın oldu ki geçen seneden bu yana. Kendileri de gülüyor tabii bu duruma. Benim işimin en zor tarafı sokakları benim için podyuma çevirmesi. Oysa hayatta en sevdiğim şey belki de aylak aylak sokaklarda dolaşmaktır. Güvercin dizisinden sonra Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi, Çekiç ve Gül, Bir Behzat Ç. Hikayesi, Mevlana Celaleddin Rumi gibi yapımlar için kamera karşısına geçti. Yer aldığı her projede performansıyla beğeni toplayan sanatçının özel yaşamından bahsedecek olursak, ünlü oyuncu iki bin on bir senesinde Çiçek Gülsen'le evlendi. on bir yıl süren bu evliliğin ardından iki bin yirmi üç yılında Berrin Ağırbaş'la nikah masasına oturdu.
Mehmet Ali Nuroğlu bir dönem pilates hocasından aldığı tavsiye üzerine yogaya başladı. Aslında ilk başta buna çok sıcak bakmasa da denemeye karar vermesiyle hayatı değişti. İlk denemesinin ardından kendisini çok rahatlamış hissetti ve bir daha bırakamadı. Hatta yoga yapmakla kalmadı, eğitmenlik sertifikası da aldı. üç yılda üç kez Hindistan'a gitti. Toplamda sekiz ay kadar Hindistan'da bir yoga okulunda eğitim aldı. Mehmet Ali Nuroğlu röportaj vermeyi çok sevmeyen bir isim. Dizi tanıtımlarında bile öne çıkmak istemiyordu hatta. Sabahtan Sonat Bahar'a verdiği röportajda bu durumla ilgili şunları söylemişti. yirmi beş yaşımdayken beni yoran ve mücadele ettiğim bir şeydi şöhret. Savaşıyordum bu durumla, yoruluyordum. Dizi afişi için bile fotoğraf vermediğim oldu. Röportaj vermeyi de sevmiyordum. Anlatacak neyim var ki diyordum. Ama artık bu durum bildiğim bir şey. Çok kafaya takmıyorum. İnsanların sevgisi çok güzel bir şey. Buna şükretmek gerekiyor. Biz de Mehmet Ali Nuroğlu'nu kusursuz oyunculuğuyla uzun yıllar ekranda görmeyi umuyoruz. Kendisine hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.